Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sunucu Zuhal Topal'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Zuhal Topal ailecek çekilen yılbaşı pozlarını Instagram hesabından paylaştı. Onun bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. Zuhal Topal yeni yıl yemeğini annesi ve kardeşleriyle birlikte yedi. Yılbaşı akşamında tüm aile bir araya geldi. Güzel sunucu yılbaşı bayramında çekilen ailecek fotoğraflarını takipçilerine sunmayı da unutmadı. Eşi Korhan Saygıner, kızı Lina ile iki bin yirmi üçe merhaba diyen sunucuya biz de iyi dileklerimizi sunarız. Herkesin yeni yıl bayramı kutlu olsun. Sağlıklı ve huzurla gelsin iki bin yirmi üç inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.